Five Ronin tarafı 2 yetenek gücü almışken 2 tane de çok güçlü saldırı gücüne sahip. Fenerbahçe Akademi tarafında bunu söylemek güç. Çünkü Ezreal'ın da bir kısmı yetenek gücü hasarı veriyor. Diğer taraftan Lee Sin ne kadar destekleyebilecek? Bu lige başlarken çok beklentim yüksekti ama o beklentiyi pek karşılayamadıklarını söylemek lazım.
Sanki orta koridordan Fenerbahçe adına alınabilecek bir ilk kanın habercisi olabilir ama belki de alt koridordan gelir o haber. Andariel'e tutan ufuk kılıcı ama Rap arka tarafta yerine sabitlendi.
Aa!
Şimdi ileri doğru seyir geçişi, otomatik saldırı ikilisi. Baskın geliyor şimdi. 361 Efe dondurmasını engellemek adına mı bilmiyorum Skewer'ın buraya geldi ama Skewer'ın da zaten dondurmaya niyeti yok bu koridoru belli ki. Ve alt taraftan yalnız Diana da yaklaşıyor. Burada bir 2'ye 2 olacak. Skewer'dan amansız takip defansif geldi. 361 Efe'den ses dalgası Skewer'dan kötü sıçra. Kurtulacak mı orada? Diğer tarafta Euroful alamadı Gwen'i. Skewer'a bir ses dalgası daha gelir mi? Bekliyor şu anda, ses dalgası değil. Koruma içgüdüsüyle atladığı totem 361 Efe burada skoru getirdi ama canı çok az. Euroful'dan bir sıçra gelebilir mi? Bekleme süresindeyken hayır. Orta koridordan yalnız Malzahar da gelecek 361 Efe. Şimdi kendini kuleye öldürmeye çalışacak ve bunu da başaracak gibi gözüküyor. Skor yalnız Lucian'a gitti.
Aa! <laughs>
<laughs> İlk kitle kontrolden etkilenmeyecektir. Euroful da zamanında yetişti ve büyük kalkanı beklenenden fazla avantaj sağladı açıkçası burada Luka'ya. Bu orta koridor baskını bir anda muazzam bir tuzağa dönüştü.
Şöyle bakıyorum, ormanda her yerde aslında minyonlar çok birbirine yakın. Üst koridorda alamet kullanıldı. Yalnız alametle ilk kuleyi alamayacaklar. Burada çok daha kuvvetli bir ikili var. Hem Diana'nın pasifi hem de LeBlanc'la her zaman rakibin önünde olmak istiyorsunuz. Çünkü şampiyonun özelliklerini gerideyken kullanmak çok mümkün olmuyor.
Vadi Yaran gördüğümüz oluyor LeBlanc'ta. Ama Luden de özellikle yani oyunun erken dönemlerinde yetenek tutturması nispeten kolay bir şampiyon olduğu için de LeBlanc ekstradan bir anlık hasar veriyor. Şimdi yalnız sıçra ulti geldi Malzahar'dan. Leona'nın kendi ultisi burada kurtarmaya yetmeyecek nişancısını, hatta Leona da gitti orada.
Bu dağ ejderinde savaşmak Fenerbahçe için ne kadar mantıklı emin değilim ben ya. Çünkü hiç iyi durumda değiller.
Ulti kullanıldı bu arada. Malzahar Leona'yı yakaladı. Yalnız Leona'yı bekledikleri kadar hızlı düşürememiş olabilirler. Avalanche şimdi karşı hasar alan oyuncu oldu ama bu sefer de hasar Fenerbahçe tarafında yetmiyor ve arkada ikinci skor geldi. Üçüncü skor içinde üzerine doğru gitmeye çalışıyorlar. Skewer bu arada.
Alan tarafın ikinci ejderi olacaktı. Ya da size oyunu kazandıracak bir ejder de değil. O yüzden çok tuhaf bir karar bence burada savaş istemesi.
Kerry'i gayet güzel yakaladı orada Luka. Ve ondan sonra Kerry'nin oradan çıkabilecek bir şansı olmadı. Five Ronin'in de ayağını gazdan çekmeye pek niyeti var gibi de gözükmüyor. Luka'dan bir sıçra daha geldi. Yalnız sihir geçişi bufferlanabildi. Yine de Ezreal almayı başaracaklar. Euroful orada güzel geldi arkadan. Galio da kitle kontrol uygulamaya çalıştı. Şimdi Galio ultisiyle beraber bir de Euroful'u kurtaracak.
Yani çok ekstra iş yapmanıza gerek yok bu kompozisyonu oynarken.
Skewer'ın kule altında başı derde girecek. Takım arkadaşları oldukça uzakta. Dikkatini Lenom'a çevirdi. Yani ses dalgasından da kaçtı. Burada çok değerli bir zaman kazandırıyor ve Lenom düşmemek için oradan kaçmak zorunda kaldı. Sonuçta düştüğünü göreceğiz burada Lucian'ın. Yalnız 3.
Baktığımız zaman.
ejderini alıyor burada 1907 Fenerbahçe. Sanki Five Ronin Akademi bu ejderi vermeyebilirdi.
Hala inhibitörü açamadıklarını söyleyelim.
Yalnız Rüp yakalanacak orada çalıda. Luka bekliyor, Andariel bekliyor ve nişancıyı. Ya bu tuzağın kurulacağını Rüp nasıl görsün? Bu baronun da vaktinde bitmesine imkan yok. Arka taraftaki totem bu arada baronu gösteriyor şu anda, canını biliyorlar ama
Böcekleri de gelen yetenekleri engelleme konusunda çok iyi iş başarabiliyor.
tabii etten bir duvar oluşturuyorsun temelde. Leon ultisi burada fena gelmedi ama sonra takip etmek imkan dahilinde olmadı ve uzak mesafelerden o kadar fazla hasar çıktı ki biz daha ruhu daha ejderi diyorduk. Bu arada Malzahar'ın kontra olmasını da en nihayetinde görmüş olduk. 32 dakika süren karşılaşmada Five Ronin Akademi adım adım galibiyete doğru gidiyor. Bakalım Lenom Ryup ikilisi burada ekstra bir şeyler yapabilecek mi? Lenom'un tek yapabildiği düşmek oldu burada. Kerry de benzer bir son takip edecek. Aynı şekilde Ryup skoru almış olsa da sihir geçişi bu arada güvenliğe doğru götürmüyor onu ve Five Ronin Akademi ligdeki 3. galibiyetini 1907 Fenerbahçe Akademi karşısında alıyor. Geçtiğimiz sene çok revaçtaydı Aatrox ve Urgot.
Yani her maç görüyorduk.
Evet.
Revaçta değil de her maç bu eşleşmeyi görüyorduk bir ara. Ve tabii oradan sonra değişen çok fazla şey oldu. Hız keseni de iki tarafta kullanabiliyor. O biraz olayların gidişatına ve ne istediğinize bağlı değişiyor. Bunun konuşmasını yapmıştık ama keyifli bir üst koridor eşleşmesi olacak gibi. İyi değil.
Büyücü eşyalarına 200 altın indirim yaptılar. Büyücüler oynanmaya başladı. Victor'un çekirdeği 1000'den fazlaydı yanlış hatırlamıyorsam. Deathsick bu arada üst koridorda yakalanacak. Jindao buraya gelmiş ve Query ulti ile beraber son dokunuşu yapıyor Aatrox Urgot mücadelesinde. MXC de yakın pozisyonda bekliyor ve Monkes tutturamadı burada çıpayı. Ve kendisi şimdi ölüm cezasına yakalanıyor. Monkes'in başı dertte. Yalnız kule altına çektiler orada MXC'yi.
Oo!
Tutuştur da var üzerinde. Skor skoru istiyor. Skor skoru alıyor.
Eski eşyalardan. Ben çok beğendim ya bu değişikliği.
Ejder hamlesine karşılık Dark Passage'da kendi alamet hamlesiyle karşılık verdi burada rakibine.
Tek ejder olarak belki kuvvetli ama ruh olarak çok kuvvetsiz kalıyor.
Şimdi Query'nin başı derde girecek.
Burada.
Güzel bir buzdan sütun da geldi. Işınlanlar karşılıklı geliyor ama Query o ışınlanın tamamlanışını görecek kadar bile yaşayamayacak ve Avaros'a beni nereye düşürdün dercesine yalnız çıkıyor gibi gözüküyor, evet.
Aa! Çıktı!
Sıçrayı da attı, oradan uzaklaştı.
<laughs>
Treyranu şimdi oraya geliyor.
Herkes de çok fazla hasar var diğer taraf. Skort harici. Yani üst koridorda net bir tankları yok. Hız kesene gitmiş.
Burada yakalandı Jinx. Ulti de isabet etti Beast ama skor için yeterli hasar çıkmadı ve Trundle'ın buraya gelişi işlerin rengini değiştirebilir. Monkes burada sıçratmak zorunda kalıyor. Biraz geç gelen bir buzdan sütun.
Wonka önce rakibinin sıçrasını kullanmasını istedi. Kullanınca da orada sonrasında kullanıyor buzdan sütunu. Aurora Akademi bir anda 4 kişi kapanmasıyla beraber alameti rakibinden adeta teslim aldı. Yalnız şimdi Aurora savaşmak istiyor. Diğer taraftan çifte ışından geldi ve Treyrenu Ejder bölgesinde yalnız kaldı şu anda. Patlangaçlar güzel bir alan kapatıyor. Shinjao anında ultisini açtı ve Wonka ile birebir içerisine girdi.
Çok güzel ulti.
Çok güzel ulti geldi Seraphine'den. Deathsick burada Urgot'a düşecek. Arka tarafta korkutmayı da başardı MXC. Nako çok az bir canla oradan uzaklaşıyor.
Aa, çaldı Wonka.
Ejder'i yalnız Trundle aldı. Wonka Ejder bölgesinde tek başına kalmıştı. Skort'u da alabilecek mi? Yok artık. Skort'un hasarı ama yetiyor. Fate'den tutmayan zincir. Aurora aslında istediğini aldı. 3 ejder ettiler böylelikle.
<laughs>
Aa! Zincirlerin arkada kalan kısmıyla Skort aldı. Skort'tan hata. Ve hayatta kalan...
Yok hayır, ulti geldi. Jinx ultisi.
Öyle mi? Manyak güçlü ölüm roketiyle mi aldı? Özür dilerim.
<laughs> Evet.
Uzay serüveni Jinx alacaksınız. Havai fişek Jinx alacaksınız. Hadi tamam. Suç şehri Jinx'e de tamamız ama o kadar.
Suç şehri bu arada benim favorim galiba.
Yalnız Jinx yakalandı.
Oo!
Felaket!
Monka S.
Yakalanmaması gereken tek kişi yakalanınca bu savaşın Aurora Akademi tarafından kazanılmasının yolu kalmadı. Monkes çok güzel fırsatı gördü ve anında cezalandırdı.
Çok ince gördü. Çok temiz gördü.
Tetiği çekmek için önlerinde senin de söylediğin gibi çok uzun bir süre yok. Ya bekledikleri her dakikada bir yandan rakibin bu arada ölüm cezası güzel geldi. Trey Reno yakalandı. Ultiyi aktifleştiriyor. Hayatta kalmasına yeter mi bilinmez. Cehennem prangasından çıktı yalnız. Şimdi bir de ulti geliyor Jinx'ten. Ve resetleri aldı Jinx. Birinci skor, ikinci skor. Victor yalnız yetişti oraya. Şimdi Fade'in canı çok az. Deathskin de öyle. Ve arkadan gelen Query arka arkaya çifte skor.
Çok güzel ulti.
Üçüncü skor burada Victor'a gidiyor. Nako uzaklardan vurmaya devam ediyor. Query şimdi üzerine doğru gidecek. Wonka bu arada Varos'un üzerine doğru gitti ama güzel bir Zhonya.
<laughs> Oo!
Harika Just geldi ve Nako skor almakla kalmadı.
Keser burayı Nako.
Hızlanarak oradan uzaklaştı. Sanki Baron bölgesine bakmak daha makul olacaktır şu anlarda.
Orada Yampiri yengeç var galiba.
Bir miktar Query'de toplanmış durumda bu fark skorlarının sayısının fazlalığı sebebiyle.
Evet.
Nautilus yakalandı. Yine bir felaket senaryosu Dark Passage'ın bekliyor. Skort ultiyi atmadı henüz. Şimdi ultiyi kullandı. Arkada Silas kışkırttı ama artık hasarın yetmediği dakikalarda başlamış belli ki. Treyren ulti ve sıçrayı kullanarak oradan çıkmaya çalışıyor. Gelen ışınlan Query'den geldi bu arada. Ulti Nako'ya isabet etti. Ama Nako'yu o execute menziline indirebilecek kadar hasar yok. Nako önde kaldı ve sıçrayı kullanmak zorunda kalıyor. Ya tabii desteğe karşılık üst koridorun alınması demek avantaja sahipsiniz demek ama Skort yakalandı.
Pozisyona.
Skort şimdi altına dönüştü ama Nako'dan ona gelecek bir hasar bir anda resetler anlamına gelir. Wonka'nın sıçrası olduğunu hatırlatalım. Çalmaya çalışacak içeri girerek. Wonka içeride ama hayır.
Çalamadı.
Ve arkada Query bu arada ilk skoru çıkartırken diğer tarafta Shinzao da Trundle skorunu almayı başarıyor. Ve Nako ile MXC'nin buradan kaçmak dışında bir şansı yok. 5'e 3'ler.
Ya bitiriyorsunuz orada ya resetliyorsunuz. Başka bir şeyiniz yok yani. Başka bir çareniz yok. En başta başlayıp başlamama karar verilmesi gerekiyordu.
Ve burada Thresh yakalandı. Çekim alanının içerisinde bırakıyor kendisini. Nako'nun hasarı oldukça fazla bu dakikalar için ama 1'e 5. Onun da yapabileceği şeyler limitli. Dark Passage Akademi 36 dakika süren karşılaşmanın sonucunda Aurora Akademi'yi yeniyor ve ilk 4 umudunu sürdürüyor.
Ultiler gelmeden bu arada Midkit'in tanıdığımızdan beri iyi olan şampiyonlarından bir tanesi geldi. Qiyana, ki çok uzun süredir görmüyoruz Qiyana'yı. Ben Qiyana'yı izlemeyi çok seviyorum.
Ya bu arada çok net bir kontra tercih bu. Son tercihte Qiyana'ya gittiler. Midkid'in konuya dair bir planı olduğunu tahmin ediyorum açıkçası Noel dayı.
Çok tempo kaybetmiş olacak.
Evet. Ya ormandaki en uzak iki kamp. Şimdi Kituruken yalnız alt koridora gitmek istiyor. Fatih Can'dan gelen arındır artı sıçra. Onu güvenliğe uzaklaştırdı mı acaba? Eliwood'a hasar vermeye çalışıyorlar. Ses dalgasını takip etti. Eliwood bu arada orada bir geri döndü ama çok iyi bir fikir değilmiş bu. Kituruken düşecek mi? Kitu'nun canı çok az ama hayır. Çift güçlendirme Fatih Can'a ilaç gibi gelirdi ama.
Evet.
Gecikmesini sağlıyor temelde.
Nasır için çok iyi haber. Bir de tabii Oğuzkan'ın... Oo, orta koridorda yalnız Merciless.
Midkid'den muazzam ulti.
Oho, Midkit!
Midkid!
Midkit ne yaptın?
Midkid! Ellerinde Midkid'in şimdi Kituruken'i yakalamaya çalışacaklar. Koruma içgüdüsü artı sıçra.
Oo. Bunu.
Kituruken'i güvenliğe uzaklaştırdı. Şimdi hala bir şeyler istiyorlar. Yalnız Wildcats oyuncuların üzerine kapanıyor Second Date. 5. seviye henüz 6 olmadı. Rel atından da düştü. Rel'in burada hayatta kalması zor gözüküyor. Yalnız ışından gelecek.
Oo, çok güzel tekme.
Kituruken içeri doğru girdi. Kituruken dışarı doğru ölerek çıktı. Ya şimdi ayı düşüyor. Birinci skor, ikinci skor. Volibear'dan gelen ışından buranın kaderini değiştirmiş olabilir. Şimdi de yavaşlatacak. Fatih Can'dan gelen arındır o yavaşlatmayı kaldırdı.
Aa, çok yakındı.
Güzel bir maç oluyor şu ana kadar.
Hızlı.
Midkid bu arada ortada LeBlanc'la karşılaştı. Biz Ejder'i izlerken tabii LeBlanc Vurkaç'la beraber güvenliğe çok rahat gidebilen bir şampiyon.
Bizim izlediğimiz pozisyonlarda. Oo.
Orta koridorda Midkid'den yine bir ulti.
<laughs>
Ya tutuştur atmadan aldı skoru dayı.
İşte bu. Bu Kaan Kural'ın diğer sözü.
Bu ohoholuk bir an ama şimdi Midkid bu skorun cezasını en ağır şekilde ödeyecek.
Ohoho. Ya 4 kişi çöktüler ama kafasına da çocuğun.
Kitu'ya gitti. Kitu yalnız kayacılara geçti işte. Ya Lee Sin olmanın güzellikleri. Second Date bu arada tuzağın farkına vardı. Kışkırtma ile beraber kendi attan atlaması aynı anda gelince bir anda istenen etkiyi sağlamadı. Yalnız orada Kituruken'in aniden çıkması gerekiyor. Second Date hayatta kalacak biraz. Oğuzkan canının azaldığını farkına varamamış gibi gözüktü ve şimdi Merciless geliyor ama of, hayali zincir çok kötü geldi bu sefer yani.
Merciless. Evet.
Sıçramasına rağmen yalnız menzilde kalıyor Eli Wood. İki kişiyi kışkırttı, ultiyle beraber son bir varyete yapmak istiyor ama mümkün olmayacak.
Devam edilir.
Merciless'tan bir vurkaç gelir mi? Deşe nokta bir bu vurkaçı imkanlı kıldı. Vurkaç değil sıçra ama sonuçta skor geldi.
Burada ne olmuş?
Lot Ravens almış birebir de.
Birebir de almış ama cana bak.
Kendileri adına en kötü senaryo burada Ravens'ın birebir de düşmesiydi ama yine de çok üzüldüklerini düşünmüyorum. İlk kule de onların oluyor bu alametle beraber. Işınlandı geliyor bu arada Gwen'den. Volibear'ın da ışınlanı var. Ravenous buraya katılacak mı acaba? Ravenous da birazcık geç de olsa oraya geliyor. Midkid'in pozisyonu güzel bu arada. Nocturne'de kaldı Ejder. Sonraki savaş ne olacak? Midkid hala bu arada girecek bir yer bulamadı ve Midkid'i tespit de ettiler ama şu anda ilk skoru alan taraf SP Wildcats Akademi. Midkid'den gelen ulti Kitu'yu yakaladı ve Kituruken düşürülüyor.
Oo.
Ravenous yalnız kaldı. Sıçraya attı. Fatih Can tarafından yavaşlatıldı. Diğer taraftaki savaş bitmiş gibi gözüküyor. Aşağıda Volibear'ın kaçışı ne durumda acaba, oraya baksak? Yaralı ayı koşarak uzaklaşmaya çalışıyor Oğuzkan. Halının üzerinde gidiyor. Sıçrayı da kullandı. Ravenous korkutacak.
Oyun boyu kurduğunuz üstünlük Boşa çıkabiliyor. O yüzden
Güle oynayan fastPay Wildcats Akademi ruhlu olan ejder mesafesini sadece 1'e indirmeyi başarıyor. Ve olası bir 26. dakika alev ruhuna bakıyoruz.
Nocturne dümdüz savaş başlatabiliyor çünkü.
Midkit bu arada Kituruken'i görmüş olmasına rağmen orada kule altına gidebilecek cesareti buldu kendisine ama kule de Volibear tarafından kapatılıyor ve Midkit fastPay Wildcats Akademili oyuncuların ceplerinde mevcut.
Gördü. Ben anlamadım ya. Yalnız Kituriken işler peşinde.
Kituruken tekmeledi, harika tekmeledi burada.
Ohoho!
Fatih Can sıçraya atarak kurtulabilecek mi acaba? Fatih Can'ın bu arada ölümsüz kalkan yayı olmadığını hatırlatalım. Kraken katili var ama Fatih Can'a gelen ilk hasarın devamı hiç gelmedi. Second Edge çıktığı gibi düşecek. Ravenous aynı şekilde Fatih Can arındır attı. Merciless'tan kaçışı var mı? Harika bir kronometre.
Çok güzel Zhonya.
Fatih Can gerçi sonunda düşüyor Krasya'nın deşen okuna ama Merciless'la takip edecek Midkit yoksa Ejder Ruhuna mı gidecekler? Ruha gitmeyi düşünüyorlar gibi geliyor.
Ruh daha mantıklı ya.
Yalnız yo, kovalıyorlar ama o bir klon. Çarpı olmadığını hatırlatalım bu arada. Merciless biraz dikkat dağıtmaya çalışacak. Midkit şimdi yukarı doğru atıldı. Merciless'ın içeride 2'ye 1 kalacağı anlamına geliyor bu ama Midkit yukarıda. Merciless'ı yakaladı. Ya orada kendisini saklasa ama yetişemeyebilirler, evet.
Çok hızlı, çok hızlı şekilde alabilirler bunu.
Oskan gördü orayı. Oskan ultiyi de kullandı. Paranoya ile geldi içeri ve ruhu çaldı içeri girip.
Çaldı.
Oskan'dan müthiş oyun.
Bir de çıkıyor.
Canıyla ödeyecek mi? Yo, canıyla da ödemeyecek. Baron'un ardından Alev ruhu da burada fastPay Wildcats Akademi'nin.
Karşılık bile vermeye gelmedi fark ettiysen Nasır tarafı.
Kadim Ejderha'yı zorlamak istiyor olabilirler mi? Bu arada ışınlan orta koridora geliyor. Paranoya da kullanıldı ama şu anda takım arkadaşlarının yetişmesi çok kolay değil. Ozkan'a Ravenous bu arada ilk hedeflenen isim ama Ravenous tank olması beklenen bir Volibear ama hiç tank değil. Arka tarafa doğru ulti sıçra kombosu onu güvenliğe uzaklaştırmıyor. Midkit'ten gelen ulti de çok iyi geldi takım savaşını. Yine ikiye ayıran bir ulti oldu. İlk skorunu NASR Esports Akademi daha yeni alabildi bu takım savaşında ama Fatih Can bu arada ters tarafta yakalayabilecekler mi Krasya'yı? Öyle gözüküyor. Saçar Tohum. Elive Saçar Tohum'a tutulmadı ama <laughs> Krasya Saçar Tohumlardan bir yol yapmış kendisine.
Yol yaptı da yolun sonu hiç iyi bir yere çıkmıyor Regarnur. Yalnız geldi ama Fatih Can.
Skor geldi. Kalista skoru aldı.
Ya Fatih Can'a vermemek için.
fastPay Wildcats Akademi NASR Esports Akademi'yi yenerek ligde yaz mevsiminde her rakibini birer kez henüz mağlubiyet yüzü görmeden yenmiş oluyor ve 9-0'a çıkıyor.
<laughs>
Baktığımızda Galatasaray Akademi adına kötü bir mevsim geçmiyor ama Hipnos'u değiştirmeye karar verdiler.
Evet.
Hipnos daha önceki takımın nişancısıydı. Burada tabii sen Meşehit'ten de az önce bahsederken ben potansiyeline pek ulaşamadığını düşündüğümü söylemiştim. O potansiyele ulaşmak için müthiş bir takımın içerisinde.
Evet.
Şartların bu denli olgunlaştığı eski bir mevsim olmuştu hatırlamıyorum Meşehit adına. Çünkü ilk Vodafone Freezone Şampiyonluk Ligi'ne girdiğinde Royal Youth'un kadroda çok ciddi küçülmeye gittiği bir mevsimde hem de Worlds'den sonra yapmışlardı bunu.
Hı hı. Evet.
Kayacılarda bir aksiyon çıkacak. Buraya daha yakın olan isim bu arada Aatrox, tabii kulenin daha yakında olması sebebiyle ama Exenes şu anda kayacıları alırken Osman'ın yapabileceği şeyler limitli. Şimdi karşısına çıkmaya çalışıyor ama bu yani Exenes'in gayet hoşuna giden bir takas. Osman vücutta... Yo, atmamış. Vücut darbesini yanlış bir yere mi attı acaba dedim. Luana geldi şimdi Darkin kılıcıyla. Exenes sıçra atmak zorunda kalabilir. Vücut darbesi güzel geldi. Exenes buradan çıkamayacak.
Karşı baskın gelirse diye burada da bekliyor.
Surat dağıtan geldi bu arada. Balyoz gibi de kullanılıyor. Ersin şimdi yalnız cehennem prangasına yakalanacak. Exenes'in tuzağına düşürdü. Luana'ya son bir vuruş.
Yetmedi.
Hayır, hasar yetmiyor Galacticos. Skor tabelasına adını yazdıramadı belki ama burada önemli bir avantaj elde ediyorlar şu anda barikatlar. 1-1 düşecek. Osman yalnız Exenes'i şu anda görüyor. İnanılmaz da bir hasar Exenes'in ultisi. Luana içine kadar girmişken hiçbir şey değiştirmeyecek. Okyanus ejderini takımına katıyor. Yalnız bu bir kuşatma minyon dalgası değil ve minyonlar teker teker erimeye devam ediyor ama Luana sıçrası olmadığını hatırlatalım. Exenes üzerine doğru geliyor çifte güçlendirmesiyle beraber.
Ultisi var.
Luana'nın ultisi onu hızlandırdı. Yalnız havaya sıçramaktan kurtulamadı. Ersin bir surat dağıtan menziline girme çabasında ultiyle beraber bu arada Luana'nın yanına gitti. Güzel oyun. Gayet güzel cezalandırdı. Şimdi yalnız Reber'in başı dertte, sıçra oyunu Osman'dan geliyor.
Yürüyerek menziline girebiliyorsanız önce yürümeniz lazım. E yeteneğini kullanmak yerine. Zıplamak yerine üzerine. Yürüdü. Düz vuruş yapmaya başladı. Rakibi menzili açmaya başlarken üzerine zıpladı. Bu tarz hataları tek derecede zaten görmek çok mümkün derken
Joxy yakalanıyor bu arada. Jinx de hesabı açmak istiyor. Burada kule altında son vuruş Jinx'ten geldi. Heyecanlanarak kule menzilinden de çıkmayı başardı. Yalnız mekan sapması geliyor Osman.
<laughs> Osman.
Sağ solun kralını yaptı. Buradan çıkışı mümkün olur mu?
Aa, çıkıyor mu?
Çıktı, inanılmaz.
Çıktı bile. <laughs>
Alametin gözü parçalandı. Buradan barikat çıkaracak bir miktar. Çıkaracak mı? Çıkartamadı.
Çok kötü bir kullanım oldu.
Felaket.
Çok kötü bir kullanım oldu.
Felaket yalnız Padilla takip ediyor bu arada o ölüm cezasını. Şimdi Joxy derin darbeyi de kullanmak zorunda kaldı ve oradan çıkma ihtimali olur mu? Hayır, yok. Manyak güçlü ölüm roketi. Burada skorun alınmasını sağladı Exenes'ten güzel sıçra. Orta koridorda görüyoruz mini haritadan. Yani Ejder oyununu tahmin ettiği için Galacticos Akademi şimdi oraya bir totem geldi. 1000 canda olduğunu gördükten sonra da çok geç kalmışlardı. Ejder'e Luana başlamıştı yalnız başına. Luana'nın canı oldukça azaldı ve şimdi Luana yakalanıyor. Ultisini aktifleştirdi. Patlayan fıçı Luana'ya az da olsa zaman kazandıracak. Hayatta kalması için yeterli değil ama arkada Eitnot'u yakaladı bu arada Gragas. Osman'dan müthiş bir kanat operasyonu. Osman tuttu. Çamana Gazo vurdu. Burada Luana bile düşmedi. Osman bu savaşın MVP'si oldu.
Yani 4'te 4 Camana Gazo'ya gitti ama takım olarak çok iyi oynadılar burayı hakikaten. Luana düşmedi bile dedin. Luana neredeyse full can çıktı bu arada o savaştan. O kadar can yeniledi.
Ya bir ara %20-25'e kadar düşmüştü.
Bir savaş bir anda oyun bitti.
Ve bu savaş sırasında Ersin'in üzerinde Cellad'ın çağrısı vardı.
Vardı.
Ya ağır yere bırakabildiler rakiplerin üzerine ama şimdi Luana Ersin'le karşılaşacak. Bir kez daha ultiyle geriye doğru attı. Ultisi olmadığını biliyor bu sefer Luana'nın. Ve Eitnot'a skoru verebilecekler mi acaba? Darkin kılıçları.
Orta koridorun ortasında geri dönmezsin.
Yalnız Exenes'ten de hataya karşılık hata geldi. Son vuruşta Meşe'den gidiyor.
<laughs> Sıçra neydi Exonet?
Mekan sapmasının içi boş olacak tahminim o yönde. Ersin de sıçraya atmak zorunda kalıyor. Galatasaray bir anda tempoyu uzaya çıkarttı.
Bir çıkmaz var orada da. Bilmiyorum. Belki sadece rün olarak gelebilir.
Çamanagazo hasar vermeyi dahi bıraktı. İhtiyaç olmadığının farkında. Ve Galatasaray 28.
Şimdi
dakikada Baron'u aldı.
savunmaya çalışmak zorunda.
Kanattan çok güzel geliyorlar. Meşeyt Fener'e tıkladı. Derin darbe. Yanına gidiyor. Padilla yakalandı burada ama istenen hedef Jinx yakalanamadıktan sonra bu savaşın kazanılma ihtimali yok denecek kadar az. Meşet defteri açtı ilk skor onda. Diğer tarafta Luana bu arada iki kişiyi de yakalamış.
Çamana Gazo geldi.
Exenes'in kullandığı ulti şimdilik hayatta tutacak. Çamanagazo'nun Zonya'sı da onu şimdilik hayatta tutuyor. Fener'e bine ne oldu? Luana yalnız kaldı.
Luana.
Ne yaptınız beni burada bıraktınız diyor.
<laughs>
Ama içeri giriyor korkusuzca ve şimdi de düştü. Ersin balyoz gibiyle birazcık daha hayatta kalacak. Agresif bir sıçra attı ama havada Meşey'de düşüyor. Meşey'de heyecanlandı. Meşeyde Reber'e düştü.
Tek yedi.
Reber tekledi Meşeydi, karşılığında katliam yediler. Skor tabelası 16'ya 4. Yarım saati görmedik. Galatasaray Akademi Ligi yaz mevsimindeki 6. galibiyetine ulaşırken Galacticos'u 4 galibiyette bırakıyor.
Bugün galiba 30 dakika geçmediğimiz tek karşılaşma olacak. Eğer bir farklılık olmazsa, bir sıkıntı çıkmazsa.
Çamanagazo 7-0-4 olmak istemezse olmaz herhalde dayıcım.
Evet.
Çünkü geri kalan oyuncuların gelişine çok uzun süre var.
Ki istese bile <laughs> sıkıntı olmayacak gibi duruyor şu an.
Joxy de sen birazcık daha skor al. Ne oluyor bu arada? Çamanagazo Aphelios'u ne oluyor ya? Neyse. Papara Supermassive Akademi tarafında yukarıda Doktor Mundo, ormanda Diana, orta koridorda Lucian, alt tarafta ise Varus, Leona ikilisi sahne alacak. Beşiktaş Akademi'de ise üst koridor Wukong, Orman Lee Sin, orta koridor Syndra, alt tarafta ise Ezreal Braum ikilisi oynayacak.
Orta oyunda biraz Varus ve Lucian etrafında kazanmayı amaçlıyorlar. Diğer tarafta ise ya Kör Wukong'a karşı Mundo rahat rahat koridor aşaması oynayacaktır. Phenomenal ikinci seviyede rakibin üzerine gitti. Yalnız Tuma ikinci seviye baskını geliyor.
Burada Phenomenal'ın yakalanması ihtimali dahilinde sıçrayı kullanmak zorunda kalabilir. Sıçrayı kullandı ama ses dalgasını Tumay son saniyeye kadar takip etmedi. Orada bir otomatik saldırı iptal edildi.
Yok. Otomatik saldırı yaptığı gibi sıçrattı. O yüzden saldırı animasyonu sıfırlanmadığı için o sıçrayıp durdu. Potansiyel bir takas anlamına geliyor onlara.
Tumay ile Remyo karşılaşacak. Hilal saldırısı isabet etti. Tumay'ın üzerine doğru gidiyor yalnız. Şimdi uzayan birebir de Tumay'ın avantajı daha fazla. Sıçrayı da kullanmadı çünkü koruma içgüdüsü var. Rilaç arka tarafta yeterince hasar çıkartmaya çalışıyor. Hayır. Tumay'ı tutabilene aşk olsun. Şimdi yalnız Phenomenal üzerine doğru bir amans takip atacak mı? Tumay'ı görüyor. Hayır. Saçar tohumla.
Güvenliğe çıkabilir. Hatta gelen takım arkadaşlarıyla bir anda Beşiktaş bu takım savaşını da kazanabilir. Algos yalnız yavaşlatan Nuk oldu burada. 4 kişiye kafa tutması zor Mundo'nun, daha erken.
Nuk da düşecek.
Tumay araya girdi, bir skor daha çıkarttı ama Tumay buraya kadar altında kaptırdı ve bu arada Reyt'e bir skor daha gitti.
Tümay!
Annex, Remyo ikilisi orta koridorlarla nişancılar kapışıyor.
Remyo! Remyo!
Nişancılarda gülen Sup. Orta koridorlarda gülense Beşiktaş oldu gibi gözüküyor. Annex son saniyede hasar.
Aa, son atak.
Ejder'e başlamak biraz iyimser bir deneme Relech tarafından gelen ve şu anda o Ejder'i bırakıyorlar rakiplerine ama Beşiktaş Ejder'i bıraktı, skor istiyor ve Insek geldi, arkaya yolladı Relech'i.
Tümay!
Relech skoru bu noktada Annex'te kalacak.
Tümay! Ama ben koridorlarımı öne geçirirken Diana orman keserse biz kazanırız. Tamamen oyun planı bu şu an Tümay'ın.
Şimdi kule altı denemesi gelebilir Wukong'a ama genelde çok verimli sonuçlanmayabiliyor. Şimdi klon nasıl kullanacağı önemli tabii burada Leroy'un. Arka tarafa doğru atıldı. İlk vurgaç geldi ama Diana ultisine yakalandı burada. İkinci vurgaç da güzel geliyor. Diana'nın hasarı yetmedi gibi ve gelen destek ışınlanı Remyo'ya skoru getirirken Leroy'un da hayatını kurtarıyor. Buradan iki barikat çıkartmayı tercih edebilirler. Tabii öncesinde mümkün olduğunca hasar vermeye çalışıyorlar ama istedikleri hasar miktarını sağlayamadılar. Parus! Parus düşecek mi burada Tumay? Takım arkadaşlarının hazırladığı pozisyonu.
Çıktı mı? Çıkamadı.
Hayır, kule vurdu bu arada. Tumay skoru geldi ve bir kez daha buraya kadar altını verdi. Bu oyunda ikinci kez oluyor bu. Yalnız 4 kişilik Beşiktaş, özür dilerim sözünü kestim dayı.
Ve buraya kadar
4 kişilik Beşiktaş'a karşı kule altı yemesi an meselesi bu noktada. Leuran yetişmeye çalışıyor. Phenomenal'a yetişemedi. Leuran düştü. Nuk bu arada oldukça tank. Nuk'a kule altı yapmak kolay olmayabilir. Meydanda ayağı yükleri 3 oldu. 4 olursa sersemleyecek. Sersemletme geldi ama takip çok zor.
ya sersemledikten sonra gülmeye başladı Nuk.
Ve Nuk burada bir de muhafızını aldı orada Braum'un.
Şuna bakar mısın ya?
Çok ya, kafası rahat. Kafası baksana, Annex'ten de arındır aldı.
<laughs>
Bir de sıçrattı. Delirmiş. Doktor Mundo deli dediniz şimdi, inanıyorum.
Şuna bak hala. <laughs> Nuk! Nuk!
Önüne geç Annex, önüne geç, önüne geçti. Deli, deli.
İlk kule gelecek burada.
Bak bak kafa atıyor. Bak tutup kafasıyla vuruyor. Muazzam. Daha bir zoom in'imiz var mı ya reji? Ah be Nuk. Ah be oğlum. Çok iyi başlayamamıştı. Özellikle Tumay'ın şu ana kadar aldığı 4 skor, 5 asist var. Beşiktaş ikinci alameti almak üzere hamle yaptı. Ve Tumay'da kalacak bu da. Ya tabii ilki hiç istedikleri gibi kullanılamamıştı.
Takım adına daha doğrusu ilk kuleyi alacak Remyo. Phenomenal yakalandı burada.
Tumay Phenomenal'ı yakaladı senin de söylediğin gibi. Yalnız şimdi infaz mermileri Tumay'ın canını okudu.
Yakalandı mı?
Tumay!
Yakaladı mı?
Kararın içerisinde Nuk'un ne kadar payı var bilmiyorum. Ama şu dağ ruhunu bana bir verirseniz ben maçı taşırım demiş olabilir takımına.
<laughs> Olabilir abi, olabilir. Dans başladı. 3'e 3 dans.
Parus bu arada içeri girdi ultiyle beraber. Tumay'ı sersemletti ama Tumay oradan sıçrayla çıkıyor. Yalnız şimdi Lee Sin içeri geri girdi. Relax'in başı dertte, Parus'un aynı şekilde. Savaşı başlatan Supermassive ama ilk skoru alan bu noktada Beşiktaş oldu.
Çok güzel ulti.
Nook'un ultisi bakalım ne kadar hayatta tutacak onu. Harika bir isabet dalgası. Rate'in de düştüğünü gördük. Nook 1'e 5 atabilecek durumda değil.
Şuna bak.
Oldukça tank ama yine de yani daha ne yapsın?
Şuna bak. Savaşı kazandıran hamlelerden, kritik hamlelerden bir tanesi oldu.
Ya Supermassive bunun bedavaya gitmesini istemiyor gibi. Relax içeri girdi, hemen Zhonya'ya bastı. Baron'a hasar vermeyi bıraktılar. Beşiktaş'tan burada doğru oyun. Baron bu arada yine de ormancı hayattayken alındı. Sonuçta alan taraf Tumay, Beşiktaş. Geri dönüş animasyonu Algos için tamamlanmayacak ama Yetim Gari. Yetim Gari onu oradan çıkartıyor. Nuk zaten haritanın diğer tarafında ve şu anda savaşlarda olmasını en çok istediği isimlerden bir tanesi Papara Supermassive Akademi'nin Nuk. Yani Supermassive buraya gelmekte birazcık yavaş davrandı. Remio'ya neler oldu bu arada? Remio muazzam bir hasar aldı. Şimdi geri dönmeye ışınlan atmaya çalışırsa Leuruan'ı engelleyemeyecek Nuk.
Ne?
Bunu unutmayalım ama hiç ışınlan atacak fırsat da vermek istemiyor. Anex bu arada arka tarafta Phenomenal'a yakalandı. Baron'a devam etme kararım var. Hayır, şimdi savaş istiyorlar. Diana'dan gelen ulti Parus'un hayatını kurtardı. Nuk bu arada inhibitörü yok etti alt tarafta. Ve o birebiri kazanıyor şu anda Wukong'a karşı. Papara Supermassive Akademi'nin burada Baron almasına falan gerek yok. Nuk'a alan açsalar yeterli. Nuk, Wukong'un burnunun dibinde inhibitörünü aldı. Bundan daha fazla ne yapabilirsiniz rakibinize? Yanınızdaki büyük minyonları geliştirmenizde cabası. Yanınızdaki büyük minyonlar da kuleye daha çok vuruyor. Şu anda bir totemin üzerinde olduklarını da bilincinde değiller diye düşünüyorum.
Yapmak zorundalar ama.
Yalnız yeterince hızlı davranırlarsa çok güzel ulti geldi Varus'tan. Yalnız aynı güzellikte bir kapı gibi.
Oo.
Algos bu noktada Syndra'yı kurtarmaya çalıştı bu arada. Tumay almayı başardı. Güzel bir oyun geçiriyor. Bunu taçlandıran bir Baron sekansı izledik.
Relax.
Rileş düşmek üzere. Rileş düştü. Leuransa diğer tarafta düşmedi bir anda. Raid veriyle kaybeden Papara Supermassive Academy bu savaşı da kaybeder hale geldi. Maçın kontrolü hiçbir zaman böyle tam Allah Allah sıçra attı Nuk, inanılmaz. Ya Remio zayıflara acımadı, atamıyor.
Sersemletemiyorsun da.
Rezillik ya.
<laughs> Ya
Yazık ya, gerçekten yazık Remio'ya. Nuk.
bu çaresizlik abi.
Canı da fullendi. Onlar orta koridorda açtıkları inhibitöre gidecekler. Varus'tan gelen ulti kaçtı. Bayağı da mesafeyle kaçtı yani yakında bir ulti değildi. Ve inhibitörü güle oynaya almayı başardılar. Yalnız Nuk üst koridordaki inhibitörü aldı şimdi de. Lerua'nın ultisi bu arada ona havaya sıçratmıyor. Arkaya yalnız.
Tümay.
Raid'i muazzam yakaladı Tumay. Nuk'u durduramıyor muyuz?
Maç bitmiş olabilir.
O zaman geri kalanları durduralım dediler ve söylediğin gibi maçı bitirecek olan savaş olur mu bu? Anex bu arada diğer tarafta Parus'u indirmeyi başardı.
Leruan niye geri dönmesine izin veriyorsun? Tek bir işim var.
Leruan
Ölme pahasına kovalamak.
yani canından biraz korktu ama Nuk'un gelişiyle bu baskı birazcık azaltılabilir.
Işınları var yalnız Leruan'ın.
Hilal saldırısı şimdi Tuma'ya tuttu ve evet bitirmeye oynuyorlar şu anda. Nuk ön tarafta Tumay'ın gelişini engelliyor. Algos da aynı şekilde Nuk'u yalnız şimdi sersemletecekler.
Ultisi yok Nuk'un.
Doktor Mundo'yu almayı başardılar. Yukarıda Wukong'la olan aksiyonunda kullanmış ultiyi. Ve Papara Supermassive'in mağlubiyetine doğru gidiyor bu maç Beşiktaş. Kendileri adına o kadar önem taşıyan bir maçta.
Minyonlar yok, minyonlar yok.
Yeni transferleriyle yo bitirirler yine de Noel dayı 5 saniye evet Varus gelecek ama 5 kişi burada Beşiktaş.
8 saniye raid geliyor. Raid de geldi.
Yani tek bir Nexus Kulesi varken buranın savunulması imkansıza yakın.
Çok zor.
Beşiktaş yeni transferleri Tumay'ın muazzam oynadığı 7-3-10'luk bir performans gösterdi ama 4-4'lük oynadığı maçta Papara Supermassive Akademi'yi yeniyor ve mevsim finali yolunda biz de varız diyor.